Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu 0,000008 doların üzerinde yükseliş trendi kaydediyor. İşte izlenecek sonraki önemli seviyeler. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Shiba Inu, SHIB, şu anda devam eden yükseliş piyasasında seyrediyor ve 0,000008 dolar fiyat seviyesinin üzerinde bir yükseliş trendi kaydediyor ve kritik ölçümler sürdürülebilir bir yükseliş eğilimine işaret ediyor. Shiba Inu topluluğunun önde gelen üyelerinden Shib Knight, yatırımcıların dikkatini bir saatlik grafikteki bu yukarı yönlü gidişata çekti. SHIB yatırımcıları, Shiba Inu'nun şu anda güzel bir pompa beklentisiyle bir yükseliş trendine tanık olduğunu doğruladı. Shib Knight tarafından sağlanan grafik bu yükseliş trendini vurguluyor ve varlığın 3 Kasım'da 0,00000766 ile 0,00000773 dolar arasında el değiştirdiğinde buna tanık olmaya başladığını gösteriyor. Bir dizi düşüş ve dalgalanmanın ortasında boğalar üstünlük sağladı ve son yükseliş trendini tetikledi. SHIB'in trend çizgisinin üstündeki savaşı. Yükseliş trendi sonunda saatlik grafikte varlık için güçlü bir destek yapısı görevi gören yükseliş trend çizgisiyle sonuçlandı. Boğalar bu yapıyı sürekli olarak savundu ve onu önemli düşüşlere karşı kullandı. Piyasada süregelen yükseliş hissiyatından güç alan Shiba Inu, 5 Kasım'da 0,000008 dolar bölgesini geri aldı. O zamandan bu yana ayılar burayı temel fiyat noktasının altına düşürmeye çalıştı ancak sonuç alamadı. Dün SHIB yoğun satış baskısıyla karşı karşıya kaldı ve yükseliş trend çizgisini yeniden test ettiğini gördü. Varlık 0,00000780 dolara kadar düşerek 0,000008 dolarlık kalenin altına düştü. Ancak hızlı bir geri dönüş, Shiba Inu'nun 3 saat içinde kaybettiği değerleri toparlayarak trend çizgisinin üzerine çıkmasını sağladı. Shiba Inu konumu. Shiba Inu'nun mevcut fiyat pozisyonu önemli bir noktayı temsil ediyor ve temel göstergeler boğaları destekliyor. Şu anda 0,00000824 dolardan el değiştiren SHIB, 200 günlük MA 0,00000805 dolar ve 50 günlük MA'nın 0,00000744 dolar üzerinde rahatça işlem görüyor. Bu yükseliş momentumunu temsil ediyor. Ayrıca son dönemdeki yükselişe rağmen SHIB'in göreceli güç endeksi, RSI, bir saatlik zaman diliminde olumlu bölgelerde yer alıyor. Shiba Inu'nun RSI'si şu anda 43,62 seviyesinde bulunuyor ve bu da varlığın aşırı satış koşullarına yaklaştığını gösteriyor. Bunun nedeni bir saatlik grafikte art arda görülen düşüşlerdir.
Aşırı satış bölgelerindeki bir düşüş, SHIB'in saatlik zaman diliminde bir toparlanmanın beklendiğini gösterebilir. Ancak 43-62'lik bir RSI, 49-63'lük bir hareketli ortalama, MA çizgisiyle birleştirildiğinde potansiyel olarak zayıflayan bir trendin sinyalini verebilir. İzlenecek önemli Shiba Inu seviyeleri. SHIB yükseliş trendini sürdürürse, çok arzu edilen 0,00001 dolar noktasına doğru yolculuğunda ciddi bir muhalefetle karşılaşacak. İlk muhalefet FIB'de 0,0000831 dolarda bulunuyor. 0,5 seviye. Bu seviyenin kırılması 0,0000841 doları ve ardından 0,0000848 doları devreye sokacaktır. SHIB muhtemelen yoğun direnç seviyelerinden birine 1,6, 118 Fibonacci seviyesinde 0,0000869 dolar seviyesinde tanık olacak. Bu noktanın üzerinde bir kırılma, Shiba Inu'nun Ağustos ayından bu yana ilk kez 0,000009 doları geri almasına neden olabilir ve 0,0000903 dolarlık sağlam bir direnç noktası olabilir. Bu arada fiyatındaki son düşüşe rağmen Shiba Inu pazardaki ilgisini koruyor. Hacmi son 24 saatte %50,41 artışla 294,7 milyon dolara yükseldi. SHIB'in piyasa değeri, raporlama sırasında şu anda 4,85 milyar dolar olan 4,8 milyar dolarlık bölgenin üzerinde kalıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.